Chamber?
Efendim canım benim.
İsmini yazmıştın chat'e.
Hı hı.
O izledim onu. Sesin traktör gibi.
Çok teşekkür ederim. Beğendin mi bari?
Beğendim.
<laughs> Biz de seni beğendik. Seni 3 evetle uğurluyoruz.
Ay maşallah.
Nereye?
Nereye gitmek istersin? Sinemaya götüreyim mi seni?
Olur.
İzlemek istediğin bir film var mı?
Kung Fu Panda istiyorum.
Olur, izleriz beraber.
Chamber, bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Valorant'tan ekler misin?
Seni Valorant'tan ekleyebilmem için benim listemi komple temizlemem gerekiyor.
Yalancı, yalan söyleme.
Niye komple?
Çok dolu çünkü. Sürekli problem yaşıyorum.
Bir tane varlığı çıkart. Onun yerine ben geleyim.
Varlık mı?
İnsan.
İnsan ayırmayın. Herkes eşit.
Chamber, sen sabah akşam spike hücum mu atıyorsun?
Yayın yapıyorum akşam 9'dan sonra.
Ne yayını?
Twitch yayını.
Link.
Çilekli mi vişneli mi? Hangisi?
Çok üst düzey bir espri bu ya.
Yok yok. URL linki.